Bizim beslenirken aldığımız bütün gıdalar ya hayvansal ya bitkisel gıdalar.
Doğru.
Değil mi? Yani domates, patates, salatalık yiyorum.
Ya topraktan çıkan şeyler, evet, ya da evet.
Buradan inek, inek, tavuk falan eti yiyorum, balık yiyorum. Şimdi benim yediğim domates, patates, salatalık nedir? Toprak ve su. Toprak ve su nedir? Çamur.
Çamur, evet.
Çamurun değişime uğraması, tohumu koyuyoruz çamurun içine. Çamuru değişime uğratıyor tohum. Hop salatalık, domates, patates oluyor.
Evet.
Bunları yiyorum ben, hop patatesi değişime uğratıyorum. Ondan sonra inek kendi vücudunda patates, salatalığı değişime uğratıyor. Sonra ben inek eti yiyorum. Buzağı eti yiyorum. Ee, vücudumda değişime uğratıyorum. Biz şu anda konuşurken bilimin bize söylediğine göre ee, dakikada üç yüz milyon, yani saniyede beş milyon tane hücremiz oluşuyor. Bak, bak şöyle düşün.
Muhteşem bir şey, evet.
Hop beş milyon hücre oluştu şu anda. Peki nereden geliyor bu hücreler?
Muhtemelen işte o tükettiğimiz topraktan ya da hayvanlardan aldığımız besinlerden geliyor aslında.
Tabii. En nihayete baktığımızda bunlar toprak ve suyun değişime uğraması. Biz şu anda bile çamurdan ulaşıyor. Bu yüzdendir ki Kur'an'da Allah toprak ve sudan oluşumla ilgili der ki Allah sizi çamurdan yarattı diye geçiyor Kur'an'da.
Evet.
Sizi topraktan yarattı şeklinde ifadeler var. Yani Kur'an'ın söylediği ilk insanı çamurdan yarattı, orada bıraktı değil. Hepiniz çamurdan yaratıldınız şeklinde bir ifade. Ha bu o zaman işte bunu anlamak da çok basit. Yani şu anda biz yediğimiz gıdaların hepsi zaten çamura dayanıyor. Bunların değişime uğraması, vücudumuzdaki temel maddeleri bunlar oluşturuyor. Biz şu anda çamurdan ve sadece çamurdan mı oluşuyoruz? Bir sonraki merhalesine bakalım. Biz patates, domates, tavuk eti, inek etinden oluşuyoruz. Yani benim şu andaki beş milyon hücremin her biri, ben şu anda çamurun değişime uğramasıyım demem ne kadar doğruysa, çamurdan bir sonraki aşama ben tavuğun, salatalığın değişime uğramasıyım demek de o kadar doğru.
Evet.
Evvelden de bazı arkadaşlar böyle televizyon programında itiraz edenlere söyledim, hayvanlarla akrabalıkta sorun göre. Ya sen bırak hayvanlarla akrabalık dediğin şey, e, diğer canlılarla bilmem kaç milyon yıl önce çatallanmış, bir çataldan maymun gelmiş, bir çataldan sen gelmişsin, ortak ata varmış falan filan. Ya sen bırak onu. Sen her saniye salatalık tavuktan oluşuyorsun. Senin şu andaki ben dediğin hücren her an beş milyon oluşan salatalık ve tavuktu. Şu anda salatalık ve tavuğun her an değişimini görüyorum karşımda diyorum sana bakınca. Sen de bana bakınca görüyorsun.
Doğru.
Ben hiç salatalık tavuk olmaktan da yüksünmüyorum. Ne güzel işte o tavuklar, salatalık, domatesler demek ki ben olmuş. Sen bir salatalık tavuk olmaktan bir rahatsızlık duyuyor musun diyorum. Hatta bazıları video yapmış benimle ilgili. Vah vah kafayı üşüttü, kendini salatalık domates zannediyor diyor. <laughs> Tamam da yani video yaparsın, komik olur. Ben de güldüm yani. Hani benimle ilgili yaptığınız espri, kendini vah vah kafayı üşüttü, salatalık domates görüyor da. Biyoloji biliminin söylediği bu.
Evet.
Yani her an salatalık domatesin değil. Aslında bu Kur'an ayetinin söylediğinin ne kadar yerinde olduğunu söylüyor. Kur'an Allah sizi çamurdan yarattı ifadesini, işte çamurdan sonraki merhale bu, bunlar, bunlar da bize geliyor. Ne kadar yerinde olduğunu bu ifadenin e, gösteriyor.
Bu